Kurs üç. Kurs üçte devam ediyoruz arkadaşlar. Burada sanatçı karakterimiz var. Sanatçı karakterimizde çizimlerimizi yapacağız. Hatırlarsanız biz kare çizmek için iki yüz piksel uzunluğundaymış. dört defa yüz, iki yüz piksel ileri taşı, doksan derece sağa doğru döndürdüğümüzde ve bu komutu çalıştırdığımızda doğru bir şekilde yapmış oluyoruz. Burada arkadaşlar bazı komutlar hazır verilmiş. Bunları kullanarak te-, e, bir çerçeve yapmamız isteniyor bizden. Ne yapmamız gerekiyor? Bakalım bir ileriye doğru sağa dön. Bakın ne yapıyordu? üç yüz piksel yukarıda verilmiş bize. Çiz yazdık. Sağa dönmesi gerekli. Bunun için de ne yapacak? doksan derece sağa dönecek arkadaşlar. Sağa döndükten sonra ne yapması lazım bunu? dört kere çizmesi gerekli. Rengimizi de kırmızı diye ayarlayıp farklı bir şekilde görelim. Hatırlarsınız bunu da sekiz defa yapması gerekiyordu. Şuraya bunun içine alıp sekiz defa sekiz komutunu yazdığımızda arkadaşlar çalıştırdığımızda doğru bir şekilde yapmış olacak. Dördüncü sahnemizde bunu üç yüz altmış kere tekrar ediyordu. Hızlı bir şekilde bunu üç yüz altmış kere tekrar ettireceğiz arkadaşlar. Hatta bu işlemleri tekrarla bile burada verilmiş. Bir daha, bir tane daha bizim yazmamıza gerek yok. Buraya üç yüz altmış yazıp çalıştırdığımızda hızlı bir şekilde bize renk cümbüşünü oluşturacak arkadaşlar. Biraz daha hızlı yaparsa daha rahat ederiz. Bir derece bir derece döndüğü için biraz uzun sürdü bu aşama. Evet. Beşinci sahnemizde arkadaşlar tekrarla komutları verilmiş. Burada bir, e, üçgen çizdiriyoruz. Bu üçgenden çizdikten sonra ne yapması lazım arkadaşlar bu karakterimizin? İleriye doğru bir elli piksel gitmesi lazım ki bu noktadan bu noktaya gelsin. Ve bunu kaç defa yapacak arkadaşlar? Toplamda bu işlem için üç kere yaptığında gerçekleştirmiş oluyor.
Biraz hızlandırdık. Evet, altıncı sahnemizde ise hızlı bir şekilde devam ettiğimizde bakın burada kodlarımız hazır bir şekilde verilmiş. Burada her defasında üçgen çizdiriyor ve sağa ya da sola doğru yüz yirmi derece dönerek doğru açıya gelmesini sağlıyoruz. Ve üç tane üçgen çizmesini istiyoruz arkadaşlar. Buralarda sadece hatırlatmalarımızı, tekrarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya rastgele bir renk ayarı varmış zaten arkadaşlar. Bunu çıkarttık. Bu rastgele rengin altına biz üç kez tekrarla komutuyla bunun üzerine toplamda on tane bir cisim olduğu için buraya on kez tekrarlattığımızda biz şeklimizi doğru bir şekilde elde ediyoruz. Buralara en fazla birer tane bizim tekrarla komutlarını eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada da hatırlarsanız on iki yazıyorduk. Ee, kontrol ettiğimizde elli piksel yüz yirmi doğru. Evet, burada kendimiz yazacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız bunu nasıl yapıyorduk? Ee, dokuzuncu dersimizde öncelikle bir üçgen çiziyorduk. Üçgen için üç defa, e, ileri taşıyıp eşkenar bir üçgen olacağı için arkadaşlar mesela, e, siz söyleyin adını, bunu bulunduğu noktadan şu an buraya geldiğinde doksan derece döndüğünde buraya döner. Ama burası burada burası altmış derece ise buraya da otuz derece kalır. Yani yüz yirmi derece sola döndüreceğiz. yüz yirmi derece sola döndürdük. Ve arkasından bunların dışına gelip bunu üç kere tekrarladığında arkadaşlar üçgenimizi oluşturdu. Daha sonra mevcut konumundan tekrardan yüz yirmi derece sola döndürürsek arkadaşlar biz bunun dışında diğer üçgen için hazır hale gelmiş olacak. Ve bunları kaç kere tekrar edecekti arkadaşlar? Toplamda üç üçgen olduğu için üç komutun içine yazıyoruz. Evet, onuncu ekranımızdayız arkadaşlar. Burada rastgeleler verilmiş. Bize bütün komutları hazır bir şekilde verilmiş. En son bittikten sonra sağa dönmesi gerekecek bunun. Ne kadar? on tane karakter olduğu için otuz altı derece sağa dönmesi lazım. Ve on karakterin tamamını gerçekleştirmek için on döngüsünün içine yazıyoruz. Şunu da hızlı bir şekilde burada çalıştırsın.
Evet, on birinci sahnemizde baktığımızda arkadaşlar ileriye doğru bizim bunları ha, bir tane şekil çizmemiz gerekiyor. Burada hazırlamış. Direkt bastığımızda bize bir şekil çizdi ve bitirdik. on ikinci sahnemizde buradaki kodları yazmamız isteniyor. Öncelikle arkadaşlar burada bakın şöyle bir e, üçgenler var. Ben bunu daha önceden oluşturdum. Sizlere hemen hızlı bir şekilde yazdırayım. İç içe döngüler koyacağız arkadaşlar burada. İlkine altı diyoruz. Diğer altı dedik. İkincisine üç dediğimizde şöyle. Bu da iki kez tekrar etmesi gerekiyor benim oluşturduğum şekilde. İleriye doğru taşı ikisine de koymamız gerekecek arkadaşlar. Birinde otuz piksel, birinde seksen piksel olarak ayarlıyoruz. İkisinde de sağa döndürdüğümüzde birinde altmış derece, birinde de yüz yirmi derece sağa döndürdüğümüzde bizim karşımıza bu şekil çıkmış olacak arkadaşlar. Pardon, ne yanlış yaptık? Hemen hızlıca bir kontrol edelim. yüz yirmi derece, burasını seksen piksel yapmayı unuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaya çıkıyor şeklimiz. Hızlı. on üçüncü sahnemizde arkadaşlar bir şekil çizmemiz istenecek bizden. Biz rastgele burada bir kare dahi çizsek bu bizim için geçerli olacak. iki yüz piksellik ve her defasında sağa dön dört kere. Çalıştır dediğimizde kaç derece döneceğini yazmayı unuttuk arkadaşlar. Bakın hazır verilmiyor artık. Bizim yapmamız isteniyor. Çalıştır dediğimizde bir kare oluşturdu ve bitiş tuşuna bastık. on dördüncü ve son sahnemizde de arkadaşlar yine boş bir tuval veriliyor ve bizim bu tuvale bir şeyler çizmemiz isteniyor. Burada istediğin şekli çizmemiz isteniyor arkadaşlar. İleriye taşı kaç birim? elli birim. Bunu kaç defa taşısın? iki defa taşısın. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ee, üç defa taşısın. Her defasında sola doğru ne kadar dönmesi gerekli arkadaşlar? Bunun yüz yirmi derece dönerse sanki bir üçgen oluşturur. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videoda ders dört ile devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.